Abi skibidi toilet ama herkes zombi çeksene.
Abi skibidi toilet zombi evreni çeker misin?
Skibidi toilet Zombie Universe izleyecek
Bugün sizinle birlikte Skibidi Tuvalet'in zombi evrenine bak. Yani zombilerin olduğu bir evrene bakacağız. Skibidi Tuvalet'te zombiler varmış. Bu serinin devamını çekmeyi isterseniz aşağıdan abone olma, videomu fazla beğen atın. Uzun bir serüven olacak, uzun bir video olacak. Çünkü tüm bölümleri izleyeceğim. Hiç bölüm izlemedim. Hiçbir bilgim de yok yani. Hiçbir spoiler yemedim. O zaman hazırsanız, videomu fazla beğeni attıysanız, abone de olduysanız zombi evrenine geçelim. Evet, başladık. Nor sözde burada zombi mombi varmış kardeşim. Ben zombi mombi tanımam, tamam mı? Sözde burada zombi varmış. Burada şu anda kaçan kameramanları ve tuvaletleri görüyorsunuz. Tuvaletler de kaçıyor garip şekilde. Aha. Zombileştim, ne oldu? Hiç izlemedim bu arada. Hiç bilgim yok. Bunu da belirteyim. Zombi tuvalete bak. Ve ısırdığı kişileri zombiye dönüştürüyor. Bak bak şu adam zombi bak. Şu adam zombi oldu. Ve zombi kameraman. Oha. Zıplıyor mutluyor lan, kaç kaç. Bu ne? Her yerde her yerde zombi tuvaletler ve kameramanlar var. Acaba bu evrenin G-Man'de mi zombi? Aha gel gel diyor, yardım et diyor. Ya biz yardım et diyoruz. Atladık. Biz Plunger, Plunger kameramanız herhalde. Oha, o profesör tuvalet miydi lan? Zombi virüs. Aa. Lan Türkiye'de de var. Türkiye'de de skibidi toilet zombi virüs var. Gördünüz mü? <laughs> Aha ne oluyor? Gun X on sekiz. Aa, base'de basmışlar. Oha. Oğlum sen o silahla sıksan ne olur ki? Oo. İşte bu kötü oldu. Lan gidiyoruz. Zombinin içine düşüyoruz. Aha. Aha, hoparlör adam yardım ediyor bize. Lan feda etme bizim için kendini. Kendini feda etti bizim için. Ah lan. Lan biz niye böyle sürükleniyoruz? Vücudumuzun yarısı yok mu acaba? Aha. Bu sanırım profesör tuvalet. Profesör zombi tuvalet arkadaşlar. Ve ışınlandı. Muhtemelen o. Oh. Işınlandık. Biri bizi ışınladı. Kimdir o? Kimdi o? Ben görmedim. Aha. Bu sefer akıl hastanesi gibi bir yerdeyiz arkadaşlar. Zombilere bak. Zombi kameramanlar. Çok korkunç lan. Acaba ses çıkarmadığımız sürece bizi duymuyorlar mı? Evet, sanırım <laughs> duyuyorlarmış. Görüyorlarmış pardon. Şuna bak, dili mor. Lan sık şuna sık. Lan bir tane sıksana, üstümüzde adam. O da ölecek ki. Aha. Lan tuvalet yardım etti bize. Dur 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 dur. Tuvalet yardım etti bize. Ne oluyor? Abi biz flash mıyız? Bu hız ne? Konuşamadım. Zombiler ölmüyor, geri doğuyor. Oha.
Neredeyiz? Bir tuvalette işbirliği yapıyoruz bu sefer. Aha. Bu kim lan? Boss mu? Oo, boss zombi kamera. Hoparlör adam bu. Bu Speakerman. Boss Speakerman. Zombiler de geliyor. Serinin kalitesi güzelmiş bu arada. Ben seriyi beğendim. Siz de beğenirseniz yorumlara yazın. Hani devamını çekmeyi isterseniz ona göre devam edeceğim arkadaşlar. Çok istediniz. Yani benden bu bölümü, bu seriyi çekmemi çok çok istediniz yani. Videonun başına gösterdiğim yorumlardan daha da fazlası var yani. <laughs> Onu söylemek isterim size. Evet. Bu ne lan? Ajan Speakerman'in evet kafası sandım. Kafa yemiş. Bu Ajan Speakerman'in zombi hali de olabilir bu arada. Şuna bak. Reis o silahla ölmez, haberin olsun. O silahla ölmez. Aha. Abi Skibidi tuvaletlerden biriyle, ismini bilmiyorum. Skibidi tuvaletlerden biriyle abi şey yapıyoruz. İşbirliği yapıyoruz. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Abi kapıyı kapatsana kırar ki o. Oo, içinden geçti kapının. Koş abi koş. Koş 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 koş. O ne? Araya sıkıştık ya. Kapana sıkıştık. Aha kurtardı bizi helikopter. Helal olsun. Öldü lan. Yazık. <laughs> Ben de yazık diyorum. Zombi yani ölmese patlatacak bizi. Aa, Skibidi tuvaletlerin base'indeyiz şu an. Ve burayı da patlatmış zombiler. Ortada bir zombi virüsü var ve tuvaletler de birleşik. Tuvaletlerle birlikte şeyler de birlikte. Kameramanlar da birlikte. Yani bazı bazı tuvaletler o şeyi gösteriyor. Evet, yeni bir silah aldık. Normalde bu tuvaletlerin silahı olabilir. Aha klip. Bu virüsü kim çıkardı acaba? Dafuk mu çıkardı? Bu evrenin Dafuk'u. Aha Profesör Tuvalet. Profesör Tuvalet başlatmış bu şeyi. Bakın Profesör Tuvalet ele geçirdiği kameramanların üzerinde virüs, virüsü test ediyormuş. Zombi virüsü test ediyormuş ve başarısız olmuş. Kendisi de ölmüş gördüğünüz üzere. Kendisi de vir- zombiye dönüşmüş. Şuna bak. Aha bastılar mekanı. Bu ne, tank mı? Left four Dead oynayanlar beğendi bile. Abi geliyor geliyor. Aha Astro Tuvalet yardım ediyor. Çok iyi lan, tuvaletlerle e, kameramanlar dost olsaydı ne olurdu senaryosu görüyoruz. Astro Tuvalet ya da U F O Tuvalet kimse bizim için yardım. O kim lan? S C P sıfır kırk dokuz. S C P'lere ilginiz varsa yazın arkadaşlar. Yine bir hikaye videosu çekebiliriz S C P ile alakalı. Çok eskiden çekmiştik. S C P'leri ben çok severim. Ve orada bir S C P sıfır kırk dokuz gördük. Vay be. Ne oluyor? sıfır kırk dokuz ileride kesin önümüze çıkacak abi. Aha kapı kapandı. Uyarı, uyarı. Ne diyor? Base'e saldırıyorlar sanırım. Guns X on sekiz ne ya? Yeni bir silah mı? Yeni bir boss mu?
Yine burada ha, en son kaldığımız yer. Aha bak S C P sıfır bak gerçekten çıktı önümüze. Abi sıfır kırk dokuz var ya. Bulaşma sıfır kırk dokuza. Ele mi geçirdi? Ne yaptı lan? Oha. Astro tuvalet hiçbir şey yapamıyor. U F O tuvalet. Astro sanırım, U F O değil de. Tank da saldırıyor. Evet, Astro tuvalete elveda deyin arkadaşlar. Astro tuvalet hayatı gö- gözlerini yumdu. Ne dedin lan? Bu evrenin dofu aslında bu değil mi? Abi bu arada çok güzel bir karakter S C P sıfır dokuz. Şu an S C P e, hikaye videosu çekmek istedim. Bu arada hazır bu videoyu siz izlerken bir duyuru da yapayım. E, artık hikaye videolarına biraz daha yani yoğunluk vermek istiyorum. Hikaye videoları gelecek. Çeşitli oyunların yani F NAF'la alakalı olur, farklı oyunlar olur veya oyun dışında bir şeyin hikayesi de olabilir. Bir olay. Yani bir, bir şeyler deneyeceğim. Siz her videoya destek olmak için abone olun, bildirimleri açın, o yeter. Ne oluyor şu an abi? Arada bir ışıklar kapanıp geliyor. Birisi helikopteri patlattı ama kim? Astro Tuvalet ele geçirmiş. Onu da zombileştirmiş. Hayda. Astro Tuvalet ele geçirmiş abi S C P sıfır dokuz. Yani o geçirmemiş. O onu afallattı. Oradaki zombi de onu ele geçirdi. Vallahi sıkıntı. Bu arada izlediğimiz bölüm çok uzun ha. yirmi iki dakika daha var. Bu yüzden video sonuna kadar izleyin abi. Ben merak ediyorum bölümleri. Bu ne? Silahımızda bir şeyler çıktı. İki tane mermimiz kaldı. Aha, araba fırlatıyor. Dojladık. Doj ustası. Yalnız ölürsün reis sen. Aha patladı lan. Kim patlattı? G-Man. G-Man de bizim tarafımızda lan. Mikrofona vurdum. Çok iyi. G-Man de bizim tarafımızda. Ve ama G-Man bizim tarafımızda olsa da Profesör Tuvalet bizim tarafımızda değil. Ve bitti. Son iki bölüme geçtik. Drillman'ler var lan. Abi orada bir Q R kod var. O Q R kod. O Q R kodu şu anda aratıp bu saniye etki, bu süre etiketleyip yazın ne var orada diye. Yine abi kırk dokuzu gör, bu kim lan? Bu da mı bizim tarafımızda değil ya? Bizim tarafımızdandır muhtemelen. Saat evreniyle de birleşik bir şeyler göreceğiz sanırım. Profesör Tuvalet arkadaşlar zombi ama G-Man değil. Bakın kapışıyorlar G-Man'le Profesör Tuvalet. Profesör Tuvalet'in salaklığına birazcık bu zombi virüs çıktı. Çünkü o Profesör Tuvalet öldü lan. Oha. Bu kadar da değil hocam. Hocam o kadar da değil. G-Man ölme. Sen de ölürsen yanarız.
Gerekirse kaç G-Man. G-Man'le aynı şeyi düşünce, yani G-Man'le aynı tarafta olacağımı hiçbir zaman düşünmemiştim arkadaşlar. Bir de Astro var. Bizim T V Man'ler nerede ya? Oo, G-Man patlıyor. G-Man kaç. G-Man kaç. Ah lan skibidi. Aa, silahımız var. Silahımızı G-Man'e attık. G-Man vallahi şu an ulti açtı. G-Man tek bir silahla ulti açıyor. Ellerim elleri bacakta çıkar mı hocam? Aman Allah'ım. Ultra Mega G-Man. Tek atar diye düşünüyorum Astro Tuvalet'e. E ne olacak ki kardeşim? Hiçbir şey yapamaz lan. Oo. Tek bir silah G-Man'i bakın nasıl güçlendirdi, gördünüz mü? Tek bir silah. Ve Profesör Tuvalet ölmeden kaçtı. Ya şu Profesör Tuvalet'i bir tek de öldürebilsek. G-Man bu arada çok güçlendi ama evet, eski haline geri geldi. Silahın şarjı, biti şarjı bitince tekrardan eski haline dönüyor. Bu silah çok önemli. Bu silah bizde kalması lazım. Astro Tuvalet'i de öldür abi. Lan dur. Tuvalet çekil. Dur, ne oluyor? Ne yapıyorsun? Oo, onu götürdü. İyileştirecek sanırım. Ha, zombi değilsin değil mi? İnşallah zombi değilsindir. Bu ne lan? İnsanların bu olayı Skibidi Toilet virüsünü izlediğinin görüntüsünü gösterdi. Herkes sizi izliyor diye. Gerçek hayatta olan bir olay bu. Öyleymiş yani ve insanlar, yayıncılar izliyor yani. Zombi virüsünü izliyor. Durumları izliyor. Bir yayıncı işte yayın, gördünüz zaten yayıncıları. Ne oluyor? Böyle bölümü hatırlıyorum. Aynı bölüm. Ha. Geçmiş burası. Bak yine bu karakteri görüyoruz. Böyle ışınlanan bir karakter var, baltalı. Bizim tarafımızda mı acaba? Universe evren. Oğlum bu ne? Adam evrende yırtıklar açabiliyor ve evren değiştirebiliyor. Bak sağ, oha, saat evrenlerin evine, şey, saat evrenine geldi. Şu an evet. Zombiler, zombiler tarafından ele geçirince böyle bir yere mi düşüyoruz? Backrooms'a mı düşüyoruz? Ha yok, kurtardı bizi. Tam tam kurtardı bizi, doğru. T V Woman kurtardı bizi. T V Woman merhaba. Bu ne lan? Oo, bizim base. Aynı böyle bir Rust gibi bir oyundaki bir base'e ben, ya o tarz oyunlardaki base'lere benziyor. Bakın burası tuvaletlerle iç içeyiz oğlum, çok iyi. Tuvaletlerle dostuz. Bakın orada adam haber anlatıyor yukarıda. Çok iyi lan. Half-Life vari bir görüntü var bu arada. Half-Life vari bir hikaye dönüyor. Çok iyi. Titan Speakerman. T-Man'i de görelim hocam.
Ne yapıyorsun? Laç kameraman. Ha, onu gönderiyorlar. Astro tuvaleti. Abi aynı S C P gibi denetim altına alıyorlar. Muhafaza altına alıyorlar ama hala antidozu buldular mı bilmiyorum hani. Virüsü çıkaracak şey buldular mı hala bilmiyorum. Bulsunlar artık. Aha T V Man merhaba. Aha bak virüsü getirdim reis. Virüs, virüs U S B'sini getirdim. Ne bu? Dosyalar açıldı. Virüs on dokuz. Dosya boş. Klasör boş. Aa, virüs internet sistemine do- dolaştı. Girdi. Base'imiz lan. Base bulundu lan bu adam. Kameraman, oradaki kameraman ben iyiyim demişti ama aslında iyi değilmiş. Ve taktığımız U S B aslında gerçekten de virüsmüş yani. Şu an tüm base hem açığa çıktı hem de herkes bu base'e saldırıyor şu anda. Evet. Çok kötü oldu bu. Titan Speakerman dayan. Lan sen de zombiye dönüşme. Sen de zombiye dönüşme. Yapma ya. Yaklaşma diyor. Ben kendimi kontrol edemiyorum diyor. Zombiye dönüşüyorum diyor. Abi çok... Aa, T-Man ölmemiş. Lan. Ne oldu lan? T-Man'i öldürmedi. What? Ne oluyor görüntüye? T V Man'lerle zombiler dost mu yoksa T Man'leri öldüremiyorlar mı? T-Man herhalde bir sinyal... Oo. sıfır kırk dokuzda T-Man'ler dost herhalde. Nasıl lan? Hasta mısın dedi ve T-Man'i de mi ele geçirdin ya? Burada bir Drillman var ya. Drillman'leri de ele geçirecekler. Abi Titan Speakerman zombiye dönüşeceği için kendini feda etmeye çalışıyor. Yani yaklaşma diyor. Abi yapma ya. Baksana zombileşmeye başladı. Bizim Titan T-Man nerede hocam? Hayda. Bu olmadı işte. İşte bu olmadı işte. Aha G-Man geldi. Ulan bir kere de bak yine mikrofon. Bir kere de dost olun be dostum. Bir kere de dost olun. Aha bak Speakerman'i immobilize et diyor. Yani virüsün çıkar diyor. Speakerman'i öldürme diyor. Yapmamız gereken de bu. Speakerman'i öldürmek çok yanlış. Speakerman'in virüsünü çıkarmamız lazım. Aha G-Man versus Speakerman. Hadi dövüşün. Ama G-Man alır gibi. Tabi o silahın gücü biterse yandık. Baksana füzeleri tutuyor adam. Manyak çocuk.
Yandık. Aa, yüzün, yüzündeki şey gitti. Koruma gitti. Ne oldu? Etrafın koruması da gitti. Virüsler geliyor. Virüsler geliyor. Bu ne kardeşim? Evet. Çok net bir görüntü göremesek de virüsler şu anda base'i bastı. Lan tuvalet sen ölme bari. Seni tanıyoruz biz. Aa, kurtardık. Etrafta detaylar var. Benim fark etmediğim detay varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Yani süreleri etiketleyip yorumlara yazın. Benim fark etmediğim detaylar olabilir. Yani yorumlara yazın. Şu anda bu tuvalet bizim için... Abi sıfır kırk dokuz çok tehlikeli ya. Her yerde gösteriyor kendini. Zıpla abi. D J tuvalet de orada. Abi base patladı. Bak sıfır kırk dokuz yine bakış attı. Ulan sıfır kırk dokuz. Her şey ondan çıkıyor. Arada bir glitchlenme giriyor. Bir şey giriyor o... Ben videoyu birleştirdiğim için oldu arkadaşlar. Montaj programından mı ne işte. Video indirme şeyinden bir şeyden dolayı o sıkıntı oldu da. Çok da göz boyamıyor yani. Arada bir giriyor. Evet. Kaç dakikamız kalmış hocam? Daha yarısındayız. Bir on üç dakikamız var. Hikayeyi de anlamaya çalışıyorum bu, an, bu arada sizinle birlikte. Kurtulduk oradan. Şimdi bir orada YouTuber'ların ismini koymuş. Bu bölüm izlenir. Orada mister Beast diyor lan adam. Bu bölüm izlenirse neydi bu serinin yapımcısının ismi neydi unuttum. Bro ekle beni seriye hemen. Tamam. Saat evrenindeki adamlar geldi. Lan saldırmayın birbirinize. Manyak çocuklar. Durun durun. Aynı yerdeyiz. Drill Woman geldi. Drill Woman. Drill Woman'ı gördük. Lan kapışmayın, eşek misiniz siz? Hayda. Bu arada saat adamlar alır, haberiniz olsun. Drillman'ler alır bence. Oğlum salak mısın? Drill Woman sen bir şey yapma. Drill Woman kaç. Lan T-Woman saldırıyor Drill Woman'a. Ya Drill Woman'ı ellemeyin ya. Lan Drill Woman ölüyor. Drill Woman. Bak mesaj geldi bak. Drill Woman ölme. Evet şu anda büyük V S'ler dönüyor. Abi sizin birbirinize yardım etmeniz lazım. İyi misiniz? Kıkırdaklar var lan. Sanki Last of Us oynuyor gibi hissettim şu anda. Orada bir iki poster gördük bu arada yine YouTuber'lardan. Aa yedi lan birini. İyi şunu anlayın. Silahlarla şu, şu zombileri ye- yiyemezsiniz. Testere zombi tuvaletle kapışıyorsunuz. Yenebilir misiniz sence arkadaşlar yani? Sizce? Konuşamadım. Çok korkunç lan. Baksana tek bir dalımız var. Dalla kendi kendimizi korumaya çalışıyoruz. Patladık bu arada. Oo, o dal bu arada bizi kurtaracak. O ne? Aa! Saat adam evreni durdurdu. Şey, zaman durdurdu.
Elini uzatıyor. Yardım et reis. Saat adam bizi valla çok güzel oldu. Aha bizim ekip de burada. Ne oldu lan az önce? Saat diyor. Saat akıyor diyor. Git şunu öldür diyor. Hayda yine yaratıklar geliyor. Adamlar ağaçların içinden geçip geliyorlar. Lan. Lan ölme. Hayda. Bak ikidir sıfır kırk dokuz bizim karaktere bakış atıyor. Biz Plunger mıyız bilmiyorum ama bak ikidir bize bakış atıyor. O sahne daha korkunç yapabilirdi bu adam. Ama bilmiyorum. Ya da bak ya Plunger öldü, Plunger'ın eşyasını aldık ya da biz Plunger'ız. İkidir bize bakış atıyor. Özellikle bize bakış atıyor sıfır kırk dokuz. Bir isim var mı seride bilmiyorum. Varsa yorumlara yazın şu an buraya etiket, bu saniye etiketleyip, saniye etiketleyip. Evet şu anda büyük bir V S dönüyor gördüğünüz üzere. Hadi G-Man alırsın. G-Man içinden geçti abi. Bak hala bize saldırıyor. Abi tüm hedefler biziz. Hedef ben miyim Tayfun? Ve öldürdük. Abi sıfır kırk dokuz tüm hedefleri bize karşı kullandırtıyor bakın. Yaratık G-Man'le kapışabilirdi. Allah bilir bu da bize saldırır şimdi. Abi sese bak. Michael Jackson mı bu? Bak yine sıfır kırk dokuz burada. Riz V S izleyeceğine sıfır kırk dokuzu dövsene ya. G-Man de ölüyor evet. G-Man de zombiye dönüşüyor. Mükemmel bir bölüm. Yapma. G-Man de gidiyor. Yapma. Aha. Koru. Koru kendi, kalkan aç. Helal lan. Gücü çok az bu arada. Kaç. Aha. Full, full charge ekledi. Muhtemelen en, en son gücünü kullanacak. En çok gücünü ve kendi feda edecek. Aha yeni kol çıkardı. Şuna bak. Abi öldürme öldürme. Titan Speakerman'i öldürme. Manyak mısın? Oha bomba bomba atıyor bir de. Valla tüm gücünü kullanıyor şu an. G-Man bayağı hasar alacak. Aha öldürdü. Michael Jackson öldürdü sanırım. Ne oluyor lan? Lan bir bak bak yine hedef biziz. Yine bizi yiyor. Ha kurtardı bizi. Hedef biziz abi. sıfır kırk dokuz bizi gösteriyor. Plunger'ız herhalde. Bak bizi öldürtmeye çalışıyor. Aha. Lan.
Hayda. Aha karşılık verdi. Kaçtı. Abi bitti bitti. Şarjın bitti senin. Ölme de bari. Lan hayır. Bu kim lan? Titan Drillman mi o? Kral ya. İmparator geldi. Titan Drillman tekler bu arada. Ben size söyleyeyim. Ama öldürmemesi lazım. Kaç kaç. Titan Spearman kaç he? Tamam, kaçması bizim için daha iyi arkadaşlar. Hoparlör adamlar geldi. Hoparlör adam. Oğlum bak ağaçtaki kağıtta şey yazıyor. Kameramanlar aslında hain yazıyor. T-Man geldi ama ele geçirildi bu T-Man, haberiniz olsun. Merhaba. Abi buna inanmayın. Buna inanmayın. Sık sık inanma. Titans. İşte bak yalan gösteriyor. Yalan haber veriyor. Silah geri geldi. Abi vur şu T V Man'i. B sıfır üç. Ha bak sıfır üç dedim mi, sıfır yirmi üç. Base'e yolladı G-Man'i. G-Man geliştirip tekrar geri dönecek uzun süre sonra. Bu kim abi? Kimsin lan? Evet, yeni bir tuvalet zombi geldi. Ya Drillman sen şunları ölmezsin kardeşim. Bir de gelişmiş halin olsa. Bu arada bu zombi evreni tüm evrenlerin karışımı bir evren ya. Çok iyi. Vallahi şov. Bu değil mi? Bu evreni çok severseniz yazın abi yorumlara. Drillman saldır. Kap Drillman kap. Drillman patlat ha. Dilini kopardı ama yenisi çıkar ki. <laughs> Hala yere atlıyor. Dalga geçebildiniz. Avengers Infinity War'daki Spider-Man sahnesine benzedi arkadaşlar. Direkt aynısı, ondan alıntı yapmış muhtemelen. Bak sıfır kırk dokuz. ikidir. ikidir bak saldırıyorsun sıfır kırk dokuz. Bak yine bize saldırtıyor. Oradaki şey... Ayda. Aha, ayağıyla sıkacak. Sık hadi. Ölüyoruz. Etrafa da herkesin ismini yazmış kardeşim. Bu ne? Bizim ismimizi de yaz. Ve evet yutulduk. Abi mide asidinde erimeden önce hızlıca buradan kurtulmamız lazım. Çünkü bizi öldürtmeye çalışıyor abi sıfır kırk dokuz. Yani tek amacı bizi öldürtmek. Biz Plunger'ız muhtemelen. Baksana herkes bak. Baksana herkesi yemiş. Herkesi yiyip bitirmiş. Abi eriyeceğiz biraz daha hızlı hareket etmezsek. Erimeden halletmemiz lazım hadi. Yapma. sıfır kırk dokuz sonunda öldürttü bizi abi. Yani şeyini başardı. Görevini başardı. Yaşıyoruz mu lan? Yoksa farklı birimiz. Farklı biriyiz sanırım. Silah alabildik. Silah alabildik. Oha. Adamda delik açıp geri çıktık.
İşte silah o kadar güçlü ki tek bile atabiliyor böyle yaratığı ama silah almaya çalışıyor bize sıfır kırk dokuz. Onun adı ne bilmiyorum ama veba doktoru işte. Lan! Tuvalete götürüyor. C J tuvalet. Carl Johnson. Lan Carl Johnson tuvalet gidiyor. Yardım et. C J gel buraya. Biz Tommy Vercetti'miz. Hadi şu adamı öldür hadi hadi. Bu ne kardeşim? Polis, zombi tuvalet ve herkes de zombi olmuş kardeşim, bu ne ya? Al şu taşı at fırla kafasına, C J'yi kurtar. Ha, ses çekiyor. Dikkat çekiyor. Şu C J'yi kurtarmadan gelme bak. Abo. Gidip hemen o C J'yi getiriyorsun kardeşim. Sana beş saniye veriyorum C J'yi kurtarman için. C J abi önemli çar. Aha gördü bizi. Yapma. Sessiz ol diyor. Oğlum sıfır yediye benziyor lan. B sıfır yediye benziyor. Model onun modeli bu arada sol, soldakinin. Salak işte. Oradaki tuvalet sessiz ol dedi. Bizimki sıktı. Şimdi herkes buraya gelecek. Niye böyle sessiz halledebilmek varken niye böyle bir şey yaptın ki reis? Helal lan, tuvaletler de yardım ediyor. Mace Freddy tuvalet, hadi yardım et. Aa, silah aldı. Silah için aldı. Aha bu da güç açacak. Aha. Cyborg Mace Freddy tuvalet. Ben Freddy diyorum. Modeli onun modeli çünkü. Abi onu da yenersin ya. Tek atman lazım senin. Tek atman lazım. Ya adam her yere reklam. Yor, kendi yorumlarını koymuş adam ya. Helal lan. Helal lan Freddy tuvalet. Sen de gel reis. Mutant tuvaletler herhalde bunların. Bu arada ölecek. Öldü. Yani elli saat adamın ölmesini bekle saldırma. Ha bak elli saat bekle burada bak. elli saat bekliyor bak. Adam öldükten sonra hareket yapacaksın herhalde. Al işte. Ha şibidi. Al bakayım intikamını. Adamın içinde silah var, ona rağmen bir şey yapamıyor arkadaşlar. Bu nasıl iş? Bu nasıl iş? Burada bir koruma kalkanı açık. Orada bir ışınlandı sanki. Tam benim olduğum yerde. Bak bu da evrimleşiyor. Bu da evrimleşiyor. Zombileri yiye yiye evrimleşiyor. Konuşamadım. Şu anda büyük kapışmalar dönüyor abi, görüyorsunuz. Füzeler geliyor ve öldür artık onu. Sanırım öldü. Evet, sen de mi orada kalacaksın? Orada kalma reis, kurtul. Silah sende.
Reis silah sende, haberin olsun. Bu ne lan? Televizyonlu tuvalet... Yapma. Kendi imha ettiriyor. Yapma lan, kurtar artık. Aha kurtardı. Helal olsun, kurtardık. Şu silahı versen de ne yapıyorsan yap tuvalet. Yeter. Zaten gidecek şimdi, gücüm bitecek. Ver şu silahı. Silah ver bari, kurtarak silah kurtarak. Zombiye dönüşeceksin zaten sen de. Yeterince sen gücünü gösterdin kardeşim. Tamam hadi ver silahı. Boş burada drama yapma. Evet adam direkt silaha dönüştü arkadaşlar. <laughs> Adam direkt silahın kendisi. <laughs> Ve ne oldu lan? Bu ne? X on sekiz silahın ismi buymuş. X on sekizin yani baştan beri X on sekiz dediğim silah buymuş ve bölüm bitti. Bana sorarsanız ben bölümleri beğendim arkadaşlar. Bu serinin devamını çekmeyi isterseniz yorumlara yazın. Yani veya like atıp abone olun. Bu ilgiye göre ben devam ederim. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu yetiştirmeye çalışacağım. Bu arada iki videonun birazcık ağırlık vereceğiz. Bunu da buradan duyurayım. O zaman kendinize çok iyi bakın. Başka görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.